Herkese merhabalar dostlarım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şu an bu bir deneme videosudur. Neden? Babam ve nişanlım içeride maç izliyorlar. Bakalım sesleri geliyor mu gelmiyor mu? Şimdi onu teyit edeceğim. Önce bir dinleyeceğim. Bir de ışığa bakacağım. Çünkü bu bir ne videosu? Çeyiz videosu. O yüzden heyecanlıyım ama biraz akşama kaldı. Yani o kadar vaktim yok ki. Gerçekten. O kadar vaktim yok ki. Akşama kaldı yani akşam çekmek durumunda kaldım. Normalde gündüz çekmek istiyordum. Hem ışıktan kaynaklı hem de evde böyle kimse olmuyor. Sessiz sakin oluyor diye. Böyle. Şimdi bir sese bakayım, hemen geleceğim. Evet, şu an gayet iyi. Arkadan ses gelmiyor. üç lamba da yandığı için şöyle göstereyim. O yüzden ışık da iyi bence. Şimdi arka kamerayı da çevirip bakacağız. Annem ben yokken çeyiz almış bana bir sürü. Ben gelince de aldık bir sürü. Ee, böyle yine birikti burası. Şimdi <laughs> göstereceğim size. Bura biriktiği için yani benim bunları videosunu çekip size yükleyip, yani YouTube'a <laughs> yükleyip artı bir de Instagram'a çekip sonra bunları kolileyip bizim halama götürmemiz gerekiyor. Ee, biliyorsunuz ben buraya bir aylığına geldim. Bugün günlerden de on yedi Şubat. Mart'ın başı ya da Mart'ın beşi altısı gibi gideceğim için bunları bir an önce halletmemiz gerekiyor. Yani videolarını çekip kolileyip götürmemiz gerekiyor. O yüzden bugün akşam çekiyorum. Gündüzleri de pek vaktim olmuyor. Bugün e, kuaför soruşturmaya gittim. Artı bir kargom vardı iade, onu verdim. Kuaförü de bugün anlaştım dostlarım. Meltem Taşkıran'la anlaştım. Onu da buradan söyleyeyim. Yani kayınvalidemler işte anlaştılar. Kuaförü de böyle halletmiş olduk. Yarın gelin ayakkabısı bakmaya gideceğiz. E, artı bir gelinlikçime gideceğiz. Gelinliğimin üzerinde bazı değişiklikler olabilir. Onlara bakacağız. Şimdi artık çeyizlere geçelim. Şimdi size göstereyim. Evet dostlarım, şu zaten benim nişan e, pleksimiz. Şu yine nişan çikolata kutusu. Bunlar da evime gidecek. Bunlar da kolilenecek. Şunu yeni aldık. Şunu yeni aldık. Ay, şu kabloları görmeyin. Orada kitaplarım var. Burada bir sürü poşetler var. Bakalım bugün bitirebilecek miyiz bunu? Bu arada burayı değiştirdik. <laughs> Buradaki aynamızı kaldırdık. Onu koridora asacağız. E, televizyonumuzu buraya çıkardık. Çünkü içeriye başka televizyon aldık. Aslında burada aynadan kendimi gösterebiliyordum ama şu an yok aynamız. <laughs> Böyle. Şimdi ben bu çeyizleri şuraya çıkarayım. Teker teker göstereyim poşet poşet. Ondan sonra da kaldırayım, yine aynı şekilde poşet poşet koyayım. Sonra da zaten kolilenecek. Şöyle çayımı da aldım. Yudumluyorum. <laughs> Birazdan geliyorum. Bir de bugün biz süpürge, ütü falan baktık. Artık belirledik kafamızda hangisinin olacağını. Ee, ama bakacağız. Onları da alacağız yakında. Şimdi çeyize geçelim. Evet. <laughs> Şurada çayım da var. Göstereyim. Öncelikle şunu kızartma teli. Allah.
<laughs> Kapağı çıkmış. Bu kızartma tencerem. Dostilerim, annem almış bunu ben gelmeden önce. Böyle içinde kızartma teli mi deniyor bu var. Ama yani modeli aşırı tatlı değil mi? Böyle benekli benekli. Böyle sarı benekleri var yani. Aşırı hoşuma gitti. Bu böyle kızartma tencerem. Şimdi şöyle koyalım. Kenara koyacağım şimdi bunları. Gösterdiklerimi. Şunlar şöyle annem kaşık almış. Zaten bunlardan birkaç tane de ben almıştım. Ee, şunu göstereyim. Bunu biz geçenlerde birlikte aldık. Aslında annemin aldıkları, sonra kendi aldıklarımı gösterecektim ama bunlar masadaydı. O yüzden böyle göstereyim dedim. Elime ne gelirse göstereceğim. Biliyorsunuz ki ben günlük olarak aldığım yemek takımı misafirlik yaptım. Yani goldlu olanı. Böyle. <laughs> Modeli bu yani. Yemek takımı modeli de bu. Sadece bunda ekstra kuşlar var. Yemek takımımda yok. Bunu gördüm. Buraya yeni bir A V M tarzı bir yer açılmış yani minik. Güzel soylar mıydı öyle bir şey. Bunu gördüm. Altılısı dört yüz T L'ydi. altı kişilik aldık. Böyle misafirlik olarak bunu aldım. Kahve fincan takımı. Zaten iki takım da böyle Madame Coco'dan aldığım vardı mavili. Böyle artık fincanları bitirmiş oldum. Sadece kupalarımız biraz az. iki, üç, dört, belki üç tane falan kupamız var. Kupa alacağım. Ee, şunu göstereyim. Bunu da dün BİM'de gördüm dostlarım. Ben böyle sunumluklara biraz taktım gibi bir şey oldu. Bu paketli açılmıyor. O yüzden açmadan göstereceğim. Böyle bambu zaten. E, BİM'de üç yüz elli liraydı. Bir tane kalmıştı. Bunu aldım. Böyle kek servisi için ya da işte başka şeyler de servis edebilirsin. Kurabiye vesaire. Böyle mantar tarzında. Bunu aldım. Bu da üç yüz elli T L'ydi. Ondan sonra bunları göstereyim. Normalde bu böyle açılmıyor ama yırtılmış. Şunu göstereyim. Zaten aynısı. Evet. Şöyle böyle salata tabağı olabilir. Sunumluk olabilir. Meze tabağı olabilir. Annem bunların küçük boyutundan almıştı. Aynı modelin küçük boyutu. Bunlar da görmüş. İki tane de bundan almış. Bu da böyle büyük boyutu. Bunu da böyle kenara koyalım. Nereden aldığım hakkında hiçbir fikrim yok. Göstereyim. Şu mandal sepetim. Bunun içine mandal alınacak. Aslında Instagram'a da koymuştum. Raşlı BİM'de mi A yüz bir'de dolaşırken böyle renkli leğenler görmüştüm bunlardan. İki tane mavi, bir tane sarı almıştık. Sonra işte ben yeni gelin olduğum için annem bunları görmüş, bunları almış. Onu da kendilerine, kendisine koymuş. Kendisi kullanıyor. Bunun da modeli şöyle.
Bu da böyle dörtlü bir leğen. Zaten bunu göstermiştim daha önce aldık diye. Bu böyle dörtlü bir leğen. Şunu açıp hemen geliyorum. Bunları da göstereyim. Bu böyle ceviz kıracağım. <laughs> Aslında bunlar aynı renk olmasını isterdim. Ablamda da var. Annem de kullanıyor bundan ama kaldırmışlar galiba. Bu da fındık kıracağım dostlarım. Bu turuncu, bu pembe. Şu da böyle mesela sunumluk koyduğumuzda, işte ne bileyim kahvaltılık koyduğumuzda. Şöyle anlatayım. Ee, reçel falan koyduğumuzda koymak için şöyle kaşık altılı bu da. Annem kendine de almış. Alırken bana da almış. Bu da böyle. Şimdi burası böyle. Ben hemen toplayıp ikinci parta geçiyorum. Evet dostlarım, ikinci partı bu kadar açabildim. Şöyle annem böyle saklama kabı tarzı bir şey almış, vişneli. Ondan sonra bu da yine böyle saklama kabı tarzı. Şöyle bir şey almış. Leğen seti gibi. Şu böyle süzgeç. Küçük olanı kulplu. Saplı yani. Bu da normal süzgeç. Ondan sonra şu var bir de. Saflon diye bir markanın titanyum serisi galiba. Altı parça yumurta bir şey seti. Ee, anladığım kadarıyla. Gr ne diyor? Coating like granite. beş kat granitliymiş. Bu alüminyummuş galiba. Tam olarak ne dediğini anlamadım. Şöyle bir tava seti almış. Bunlar kapakları. Normal kapakları. Hatta bunların şeyleri kurulu değil dostlarım. Nasıl anlatayım? Ha, şunlar takılı değil yani. Kulpları takılı değil. Şuradan bir tanesini göstereyim. Bunu açmak istemiyorum çünkü. Zaten böyle paketli de gözükmüyor yani. Şöyle siyah sahan seti gibi düşünebiliriz aslında. üç tane şeyi var. Boy boy sahan <laughs> tavası var. üç tane de kapağı var. altı parça oluyor şöyle. Burada da yine diğer boyutlarını şöyle göstereyim. Bu orta boy. Bu da büyük boy. Bak içini şöyle bakabiliriz. Yırtmış bunu. Annem mi çıkardı acaba? Muhtemelen annem bakmak için yırtmıştır. Şöyle gerçekten de ağır bu arada. Gerçek granit anladığım kadarıyla. Bu da böyle bir sahan seti, tava seti diyeyim. Burayı toplayıp geliyorum. Bir posta daha çıkardım. Şöyle bir kaşık altlığı almış annem. Kendisinin de var, ablama da almış. Şöyle böyle altılı, şöyle on ikili iki takım meyve bıçağı almış, böyle pembe. Bunlar annem ben yokken almış. Bu da böyle ne acaba? Yağ süzücü gibi bir şey anladığım kadarıyla. Böyle. Ha, şu az önce demiştim ya, o büyüklerin küçüğünü almış diye. Onlar da bunlar. Şunların küçüğü yani, göstereyim. Burada iki var muhtemelen. Şu, şunda da iki var. Yani iki iki dört tane. Dört tane küçük. İki tane de büyüğüm oldu yani. Bunlar da böyle meze olabilir. İşte o, o tarz şeyler koymak için.
Dört tane de bundan almış. Şöyle bir de sos tavası almış. Çıkarayım. Hem ablama almış bundan hem bana almış. Bilmiyorum kendisinde var mı. Şöyle bir sos tavası almış. Ve şunu çok beğendim. Biliyorsunuz ki ben mutfak robotu almıştım. Yani şey böyle elli böyle çekilen var ya, ipli. Ondan almıştım. Artı zaten şey küçük ev aletleri olarak robotum da var. Bu da üç bıçaklı ama bu otomatik. Basmalı yani. Yani diğer ipliğe göre herhalde daha şey, hani daha kullanışlı mı denir? Daha az bozulan mı denir? Hani iplilerin sürekli ipi çıkıyor ya. Şunu bir çıkarıp geliyorum. Dostlarım şöyle üç bıçaklı. Aslında bende iki olmuş oluyor. Ya bunu anneme vereceğim ya da diğer ipliği anneme vereceğim. İpli de zaten Tantitoni'nin de. Ama bilmiyorum, vermeye de bilirim <laughs> ikisini de. Rengi de çok tatlı, böyle yeşil. Oturdu mu? Oturdu şu an. Şöyle göstereyim. Heh, bir dakika. Şöyle göstereyim. Şurası kilitli. Şurası kilidi açık. Yani şöyle bastırıp çeviriyorsunuz ve açılıyor. Yani şöyle bastığınız zaman doğuruyor. Anlatabiliyor muyum? Şöyle. Sonra böyle yine bastırıyoruz ve şöyle döndürdük mü kilitleniyor. Böyle aşırı pratik bence. Çok tatlı. Bu da Press and Cop markasının. Press Copper'mış. Press Copper. Böyle. Burayı da toplayayım artık, geliyorum yine. Evet dostlarım, bir mola verdim geldim. Şunu birazdan göstereceğim. En güzel parça. Şöyle bir annem bana şekerlik mi lokumluk mu deniyor? Herhalde lokumluk. Böyle bir lokumluk almış ama camı çok ince. Yani dikkat edilmesi gerekiyor. Şöyle açayım. Şöyle bir lokumluk gibi bir şey almış. Çok tatlış. Şöyle kapağı. Modeli de böyle. Bunu böyle kenara alalım. Şu zaten biliyorsunuz Nihale. Çay, çaydanlık altı için. Bunu da şöyle alalım. Şunları Adana'dan annem almış küllük. Şöyle göstereyim. Çok güzel bunlar. Çok beğendim. Şöyle. İki tane küllük almış. Bu da aynısı. Yağdanlık da almış bana. Benim istediğim bir yağdanlık vardı. Altı ahşap. Böyle cam üstü yağdanlıkların ikisi. Ama o Adana'da kalmış. Teyzem getirecek gelirken. Onu da artık gelince başka bir çeyiz videosunda gösteririm. Bu da şöyle şey e, bol kasesi. Yani İşte sufledir vesaire. Tatlı kasesi gibi. Şöyle altılı modeli böyle. Ondan sonra şurada ekmek sepetim var. Bunu bir açayım, hemen geliyorum. Evet, şöyle bir ekmek sepetim var. Bu böyle hani ister misafirlik için koy, istersen mutfağa koy. Böyle minik bir ekmek sepetim var. Şunlar şöyle teyzem almış bunlar da sunumluk ya da işte kahve yanı lokumluk olabilir. Böyle altılı boncuk tabak gibi. Burada devamı var altılı. Şunu annem almış. Bundan ablamda da var. Ben çok beğeniyordum ama ben çok bardak aldığım için, yani bardağım çok olduğu için daha fazla bardak almak istemiyordum. Annem almış bundan böyle altılı modeli. Şöyle çok tatlı. Devamı da burada bunların. Bunlar paketlenecek hepsi zaten. Bunun kutusu yokmuş. Annem böyle bir kutuya koymuş. Bunların hepsi tek tek gazeteye sarılıp kolilenecek. Ee, şunu göstereyim en son ki en büyük parça. Bu da böyle bir karaf dostlarım. Yani şey, sürahi. Benim e, su seti aldım ama karafım yoktu. Yani içinde karaf yoktu. Annem böyle bir karaf almış. İnanılmaz güzel bir karaf gerçekten. Şöyle şimdi ağzını da göstereceğim size. Biraz yamuk böyle duruyor. <laughs> Bakın şöyle altı şöyle duruyor yani. Şimdi ağzını açıp geliyorum. Bakar mısınız şunun güzelliğine? <laughs> Yani ben gerçekten bayıldım. Ağız kısmı böyle. Şöyle göstereyim. Çok tatlı bir karaf. Sürahi yani. Bu da böyle Paşa Bahçe'nin. Çok tatlı. Burayı böyle bir toplayıp hemen geliyorum. Dostlarım şöyle havlularım var. <laughs> Onları da göstereyim. Bunları da geçenlerde aldık. Bu böyle altılı e, pomponlu gibi, yani püsküllü. Daha doğrusu şöyle. Gözüküyor mu? Ha. Şöyle püsküllü şey, el yüz havlusu bunlar. Bu altılı böyle renkleri şöyle. Bordo, krem. Krem mi beyaz, mavi, işte kahverengi, gri ve yeşil olarak bu altılı. Şu da beşli. Bu da yine yüz havlusu ama bu düz. El yüz havlusu yani. Şöyle renkleri de çok tatlı, ben beğendim. Bu böyle beşli bir havlum. Şu altılı bir havlum. Ondan sonra şunlar ayak havlularım. İki tane. Birisi rengi gözükmüyor ya. Şş, nasıl gösterebilirim?
Şimdi şu pembe, tamam mı? Bu açık pembe. Ee, bu da mora yakın bir pembe. Ay nasıl göstereceğiz bunu kız? Heh, şöyle göstereyim rengini. Şunun rengini de göstereyim. Böyle iki tane ayak havlum var. Şunlar mutfak havlularım. Burada moka yazıyor. Burada da moka yazıyor galiba. Şurada da ne yazıyordu? Ha, şuradan göstereyim. Moka ama yanlış <laughs> yazmışlar. Burada da moka yazıyor. Bu doğrusu. Burada galiba kafe yazıyordu. Bu altılı iki ta-, ikişer tane yani. Aynısından ikişer tane var. Bunların üçünü ablama vereceğim. Üçü benim. Çünkü mutfak havlum var. Bu da mutfak havlusu. Böyle altılı beyaz, işte pudra pembesi, koyu pembe gibi. Ondan sonra gri, beyaz ve yine yeşil. Bunlar da mutfak havlularım. Bu da şey, T V battaniyesi gibi bir şey. Burası yırtık, yırtıldı. Pamuklu battaniye yüz otuza yüz yetmişmiş Özdilek'in. Böyle bunu da ben beğendim, böyle püsküllü. T V battaniyesi. Benim bir de kareli var T V battaniye. Bu da ikinci oldu galiba. Bilmediğim belki vardır <laughs> birkaç tane daha. Böyle şimdi burayı da toplayıp yeni parta geçiyoruz. Dostlarım, yeni parta geçtik. Önce şunlardan başlayayım. Bunlar sufle miydi bunlar? Neydi? Adını hatırlayamadım. Amerikan servisi deniyor işte. Bu böyle hasır, tamam mı? Ben bunun e, böyle daha hasır olanı var ya, sert. Ondan alacaktım. Normalde bir o modeli vardı, bir bu modeli vardı. Bunu beğendim daha çok. O böyle hani bu en azından yıkanabilir, silinebilir gibi geldi. O pek öyle yıkanabilir gibi gelmedi. Dörtlüsü iki yüzdü bunun. Bundan iki takım aldım. Yani sekizli aldım. Şimdi açayım, hemen göstereyim size. Çok şıkırdıyor çünkü. <laughs> Ses geliyor. Evet, şöyle göstereyim. <laughs> Biraz böyle şey, hani şöyle yapın kalıyor gibi. Şuralarında şöyle şeyi markası yazıyor. Böyle sekizli bir Amerikan servisi aldım. Devam edelim. Şunu şöyle alayım. Yani dördü de şurada. Evet, en sevdiğime gelelim. Bu misafirlik için koyacağım ekmek sepetim. Dostlarım, içi böyle şey gibi, Amerikan <laughs> servisi gibi ama değil. Şöyle. Şöyle, bu da şurası gold. Böyle ekmek sepetim var. Bu da çok hoşuma gitti. Şöyle yerleştiriyoruz. Ekmek sepeti olarak kullanıyoruz bunu. Şöyle göstereyim. Bu da böyle çok tatlı. Bunları bu arada Güzel Soylar A V M'den aldık burada. Yeni açılmış.
Bunu da yine oradan aldık. Ben böyle sunum şeylerin tahtalarını çok seviyordum. Hatta ikili sunum tahtası aldım. Fakat bildiğiniz evet normal tahta geldi. Yani çivili falan <laughs> tahta geldi. Onu geri iade ettim. Bunu gördüm, bu üç yüz liraydı. Ee, şöyle altı. Çok tatlı. Yuvarlak, hatta şurası yırtılmış. Şöyle çok güzel. Ben normalde çok sunum seven bir insan değilim ama böyle biraz hevesleniyorum. Böyle ahşap renklerini sevdiğim için. Şöyle düşünün şimdi misafirim gelmiş falan. Bir de şöyle ikili, annem bunu geçen gün BİM'den mi A yüz bir'den mi aldı? Bir böyle kenarları minik kalpli, ortasına yuvarlak olan varmış büyük. Bir de şu ikili varmış. Ben bu ikiliyi beğendim. Bunu aldık. Böyle çok tatlı geliyor yani. Ahşap oldukları için ben ahşap şeyleri çok <laughs> seviyorum. Ahşap renkleri. Bu da böyle. Bir de şunlardan aldık dostlarım. Şöyle mantar kapaklı oluyor ya, bir tanesini açacağım şimdi. Bunların bir büyük boyu vardı. Şöyle bir büyük boy. Böyle orta boy, bir de en küçük boyu vardı. Ben bunlardan dört tane alacaktım. Ee, o küçük boyu da çok küçüktü. Yani bir şu böyle bir tık küçüğü yoktu. O yüzden iki büyük iki orta boy aldık. Aslında biz normal baharatlık takımı alacaktık. Hani toplu. Fakat dedim ki ben bunlardan alayım. Bunları çok beğeniyordum. Baharatlık takımı almayacağım. Şöyle bana Madame Coco'dan hediye edilen şöyle baharatlıklar vardı zaten yedi tane. Onları da normal baharatlıklarımı koyarım diye düşündüm. Zaten ortada durmayacak yani. Bunlar sadece tezgahın üstünde duracak. Bir de ne diyecektim? Baharatlık olarak bir şey daha diyecektim. Hem baharatlık değil de bakliyatlık olarak da zaten büyük şeyler aldım ya, kaplar. Onları da gördünüz zaten. Şundan bir tanesini açayım. Bir tanesi açık çünkü onu göstereyim. Evet, şöyle göstereyim. Mantar kapaklı. İçine giriyorlar falan diye duymuştum ben. Ve çıkmıyorlar diye duymuştum ama inşallah öyle bir şey olmaz. Böyle. Şöyle düşündüm. İki büyüğe şeker ve tuz olabilir ya da çay ve şeker olabilir. İşte buna birine tuz, diğerine de kahve diye düşündüm. Bunu da zaten bantlamamışlar bu arada, açıkmış. Bu da orta boy. Yani iki büyük, iki orta aldık. İki tane bundan var, iki tane de bundan var. Bu da böyle dostilerim. Bunlar zaten tekrar bantlanacak hepsi. O yüzden şu an sadece kırılmaması önemli. Bir de şunları göstereyim size. Bunları da yine ben sunum tahtası almıştım. Dedim ya ikili. Bunları da onun yanında almıştım. Onları geri iade yolladım ama bunları yollamadım. Şöyle. Aslında şuna da çok uyumlu olmuyor. Ben böyle bir şey istiyordum. Zaten bu yani yüksek ihtimalle hani akşamları otururken kullanılacak olan bir bardak altlığı. Şöyle hasır. Bundan da on ikili almışım. Dedim ki fazla. Yani misafirlik için kullanmayacağım bunlardan. Sadece evde hani kendimiz kullanırız diye düşündüm. İşte orta sehpaya koyup hani çaydanlıkla böyle yani çaydanlık ve çay geldiği zaman işte çaylarımızın altına alırız diye düşündüm. O yüzden bundan on iki tane aldığım için altısını ablama, anneme dedim ki ablama getir. Onu ablama götürdük yani altı tanesini. Bu böyle altılı. Ve <laughs> gösteriyorum.
Bunu da bir arkadaşımda gördüm. Aleyna'da gördüm. Şöyle bir sunum kağıdı. elliliydi galiba bu ve fiyatı da uygundu. elli miydi? Belki altmış mıydı? Öyle bir şeydi diye hatırlıyorum. Tam hatırlamıyorum. Böyle sunum kağıtları var. Bunlar muhtemelen modelleri aynı. Hiç bakmadım içine açıp ama. Bunları böyle ne yapıyoruz? İşte buruşturuyorlar. Böyle üstüne seriyorlar. Hani buruşturmadan da serebilirsiniz. Böyle bundan da aldım. Çok kullanacağımı düşünmüyorum ama misafir gelince kullanırım muhtemelen. Bir açalım bakalım. Arkaları yok çünkü bakın. Arkası boş. Hepsinin modeli aynı mı ona bakacağım sadece. Evet dostlarım, hepsinin modeli aynı. Olsun ya. Ben sevdim bunu yani. Böyle çok şey duruyor, tatlı duruyor. Böyle gazete kağıtları, sunum kağıtları aldım. Bu da böyle. Burayı toplayayım. Son parta geçiyoruz. Evet dostlarım. Ee, bunlar da banyo paspaslarım. Bunu kuzenim kullanıyordu. Bana da attı. Ben de aldım. Bunlar suyu emiyormuş. Böyle kaydırmaz tarzı altıda. Şöyle bir küçük, bir de büyük var. Aslında rengi de tam çıkmıyor biliyor musunuz? Yok, nasıl gösterebiliriz? Şöyle göstersem. Heh. Böyle kremli kahveli gibi duruyor. Niye rengi çıkmıyor? Işıktan dolayı muhtemelen. Şöyle kremli kahveli yani. Siz anlayın. Aslında bunları Instagram'a da çekmem lazım ama o kadar takatim yok ki. Yani o kadar çok ki. Yani annem benden önce zaten almış. Ben geldim aldık falan. Hani takatim kalmadı artık <laughs> gerçekten. Şu an bunu çekerken bayağı terledim. Şimdi bitirip duşa gireceğim hemen. Bu da böyle bir banyo paspas setim. Bundan yine bir takım daha alırım. Farklı bir rengini olabilir. Farklı bir modelini olabilir. Bu da böyle. Son bir yatak örtüm var. Onu da gösteriyorum ve artık bitiriyorum. Böyle bir Hanımeli diye bir markanın galiba anladığım kadarıyla. Bir yatak örtüsü setim var. Bunu da ben beğendim. Allah. Şöyle göstereyim. Modeli böyle. Yani şöyle görünüşü böyle. Durun. Şöyle daha net gözüküyordu. Evet, görünüşü böyle ve rengi böyle. Rengi aşırı tatlı. Krem rengi gibi mi? Yine yansıyor ve ben deliriyorum. Tam renkleri güzel çıkmıyor. Şöyle göstersem. Heh. Böyle krem rengi. Yani anlayacağınız böyle modeli çok güzel. Bu altı parça. Yani iki iç yastık, iki dış yastık, çarşafı ve yatak örtüsü var. Bu da böyle son parçamız dostlarım. Şöyle modelini bir daha göstereyim. Galiba şu renk benimki. Böyle.
Evet, altı parçaymış. Bakın çarşaf, yastık, yastık iki adet. Bir de pike. Yani yatak örtüsü pike. Böyle. Çok tatlı. Bunu da çok beğenerek aldım. Dosyalarım hepsi bu kadar. Şöyle göstereyim. Şurası, şurası. Bu, bunlar, şunlar, şöyle, şunlar. Daha burada poşetlemediğim de var. Burası böyle artık bitti. Birazdan videonun kapanışı için geleceğim. Burayı bir toplayayım. Dostlarım, ben videoyu kapatmaya geldim. Şöyle çiçekle birlikte <laughs> kapatayım dedim. Daha masayı toplayamadım. Yani çoğunu topladım da az bir şey kaldı. Şuraya bir oturdum, kalkamadım bir daha. <laughs> Şimdi videoyu kapatacağım. Masayı toplayacağım ve doğru duşa gideceğim. Yarın da erken kalkacağım. İşlerim var. Sonra da yatış artık uyuyacağım. Ee, bu da böyle bir çeyiz videosu olsun. Zaten bana soruyordunuz hani çeyiz videosu devam etmeyecek misin, çekmeyecek misin diye. Ben de demiştim aldıkça çekeceğim diye. İşte bunlar da biraz annemin aldıkları, biraz benim aldıkları, böyle birlikte aldıklarımız falan karışık bir çeyiz videosu olsun dedim. Daha devamı gelecek muhtemelen. Yani yine borcam, kek kalıbı, ondan sonra işte çatal bıçak seti alacağım. Daha var yani eksiklerim. Az kaldı ama var daha. Aldıkça yine çekerim. Ben normalde hem YouTube'a çekip hem Instagram'a çekiyordum. Ama bunları Instagram'a çekebilecek takatim yok. En azından bugün yok. Ama bilmiyorum, şimdi bunları paketledim, bir daha açar mıyım hiçbir fikrim yok. Açmayabilirim, Instagram'a çekmeyebilirim. O yüzden artık buradan izlersiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım çeyizlerimi de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve abone ol butonunun yanındaki zil tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.